Selamlar dostlar. Bugün yine farklı bir oyunla birlikteyiz. Ranch Simulator oynuyoruz bugün. Biliyorsunuz çiftçilik simülasyonu oyunu. Bilmeyen arkadaşlar için de söylemiş olalım. Biz de videosunu çekelim dedik. Bugün ekipten Erdem Reis var. Kardeşim hoş geldin. Sefa getirdin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Ne yapalım kanka? Ne yapalım kanka? Her zaman gibi.
Her zaman gibi. Şimdi hoş geldin abi.
Geldik videoya. Yeni çiftliğim.
Güzel bir oyun. Ben istiyordum abi çekmesini. Birlikte bir girelim dedik. Sen oyun hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir oyun sana göre?
Aa, bana göre çok güzel ama biraz geliştirilmesi gerek kanka. Yani
Sürekli güncelleme alıyor. O iyi yönü ama değil mi? Sürekli güncelleme alıyor.
aynen.
O çok güzel.
Güncellemeyle çoğu yani bir sürü şey ekliyorlar. Yavaş yavaş.
Aynen öyle. Aynen öyle. Öncelikle şunu söyleyelim. Oyunun çok kısa bir hikayesi var. Hemen onu hızlıca gösterelim. Birçok arkadaşımız biliyordur ama biz de değişiklik var mı diye en azından güncellemelerden sonra bir bakalım. En son kar da eklendi oyuna. Kar yağışı da geldi.
Yılbaşı olduğu için kar eklendi.
Aynen. Çiftliğe hoş geldin. Büyük babanın çiftliğine vardın. Ahırda sana bıraktığı bir not var. Mevcut hedefler mavi simgeyi takip et ve mektubu oku diyor. Burada kısa yolları anlatmış. Bunları nasıl geçiyoruz? Enter'la geçtik. Selam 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 kardeşim, ne yapıyorsun? Oo.
Aleykümselam be ya. <chuckles>
<laughs> Oğlum çok güzel olmuş lan.
<chuckles>
Ayak izleri falan Erdem. First person modu da var değil mi bunda?
Aynen aynen.
Bu nasıldı o?
Ama bir tek şey saçma olmuş.
Ha.
Arabayla gezdiğin zaman arabanın lastik izi çıkmıyor.
Hadi canım, ona bakarız. Bakarız ona. Şimdi buraya gel diyor. Bakalım hemen mektuba bakalım. Canım torunum. Eğer bu mektubu okuyorsan son arzumu yerine getirmeyi kabul edip aile çiftliğimize gelmişsin demektir. İlgilenecek zamanım ve fırsatım olmadığı için şu an harap durumda. Evin içine gel, tavan arasında sana yardımcı olacak birkaç eşya bıraktım. Sana inancım tam, büyük babandan sevgilerle. Yani bu çiftlik büyük babamızınmış, doğru mu Erdem?
Aynen kanka.
İlgilenemediği için bize bırakıyor. Biz mi işleteceğiz şimdi yani? O şekilde mi yapacağız? Ne yapacağız?
Aynen. Zaten simülatörlerin çoğu temel şeyi bu. Ya dayısından kalıyor ya amcasından.
Aynen. <laughs> Öyle. Hikaye o şekilde yapıyorlar. Bak. Burada mavi yeri gösteriyor. Oraya git diyor. Duvardaki diyor radyoyu aç. Çadır da vardı ama dur şuraya gidelim be. Ama oyunun gerçekten
Çadırda uyumak. Şey,
grafikleri güzel. Ben seviyorum.
Oo.
Lan oğlum nereden geçeceğiz?
Grafikleri güzel de biraz geliştirmeleri lazım.
Aynen.
Kapıyı da kapatalım da soğuk gelir.
<laughs> Abi açtım radyoyu. Şimdi ne diyor? Evet, tamam.
Bu ne ya?
Çadıra git.
Harabe, burası harabe burası.
Nasıl?
Ev değil mi bu var abi.
He, aynen. Dur çadıra git diyordur bakalım.
Abi yavaş yavaş çiftliğimizi kuracağız. Çiftlik işlerine de girmiş olalım. Ne diyor? R. Burada sabaha kadar uyuyabilir ve dilediğin zaman ilerlemeni kaydedebilirsin. Okey. Lan ne yapıyorsun? Uyuyor mu? Uyunuyor mu?
Karda uyumuyor ya. Çok soğuk.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ne diyor? Engeli üst kattaki sandığı bul. Kardeşim sandık falan diyordur. Ben şuraya bir yardırayım. Üst kattaki sandığı bul diyor. Ama gerçekten bir kışın bir başka olmuş abi oyun atmosferi gerçekten.
Aynen, kış versiyonu baya güzel oldu ya.
Güzel güzel. Ben çok beğendim. Bizde kışın
Kapıyı kapat kanka. Soğuk girmesin.
soğuk girmesin. Dur kapatayım. Sen bana diyorsun ama sen de örtmedin, dur. Örtelim de soğuk.
Yo ben örtüm.
Soğuk moğuk girmesin kardeş. Şuradan üst kata mı çıkıyoruz? Dur bir dakika.
Çatıda ne varmış?
Ne diyor? Eşyaları yıkmak, kaldırmak için. Tap. Tamam. Lan dur. Ne oluyor? Yukarı mı gidiyoruz daha? He.
Çatıya çıkacağız galiba.
Nasıl eğiliyoruz? Eğil.
C kanka.
He?
C C. C'den.
O ne lan? İncele diyor.
Ohoho. Altı patlar.
Hacı bunlar ne?
Oh paralar.
Sandık nereye gitti?
Ne yok ettin ya. Nereye gitti?
Bir şey yapmadım ya. Mektup vardı orada, okuyamadım.
İçindeki Vallahi.
Lan mektup nerede? Neyse. Biz ne yapacağımızı biliriz. Gel gel aşağı.
Şey demiyor orada ya. Burada diyor vahşi hayvanlar falan çok diyor. Sana bir miktar para bırakıyorum falan yazıyor.
Öyle mi? Paramız nereye geldi?
Aynen.
Kapı niye açılmıyor?
Geldi, geldi şu an zaten.
Hani nerede? Nerede görüyoruz?
M'ye bas görürsün kanka.
Oğlum kapılar niye açılmıyor?
500. Yani nasıl açılıyor?
500 dolar mı var? Ben niye açamadım?
Açılıyor ya. E'den açıyor. Açılmıyor mu? Zaten evi yıkacağız şimdi ya.
Allah. İlginç.
Ne diyor? Burada bir şey gösteriyor ama.
Ne gösteriyor orada? Aa burada burada, gel gel.
Ha. Ha koltuk.
Getir. Onu takacağız herhalde.
Arabayı tamir edeceğiz galiba. Şu lastiği de sen al kanka.
Aldım abi. Aldım lastiği.
Aldı.
Getirdim.
Bu arabayı tamam.
Getirdim. Tamam. Ne eksik abi? Şunda mı? Buraya mı takıyoruz abi?
Sırt galiba bu. Şey,
Oo.
bunu arkaya takıyoruz galiba.
O taktı vallahi öne. <laughs> Abi bir yere daha gönderiyor.
Başka ne var? Bir tane daha.
Ne var lan? Anam. Aa, koltuk mu?
Ne o? Koltuk.
Koltukmuş kanka, gel. <laughs> Son şey herhalde bu. Arabamız çalışacak inşallah.
Aynen son şey.
Tamam. Allah. Aa, bindim lan. Lan, lan oğlum gitmiyor. Aa, benzin.
F çalıştır kanka.
Benzin benzin. Eşya yerleşimi.
Ne boş mu? Boş.
He. Mouse orta tuşları yön veriliyor.
Bidon yerleştir.
He. Gidiyoruz mu şimdi? Ne yapıyoruz? Nasıl çalışıyor?
Çalıştır arabayı. F'den çalıştır.
Oo. Oha.
Benzinle gideceğiz.
Nereye git diyor? Benzinliğe ulaş. He. Allah. Oğlum.
İşaret koy.
İşaret var şu an. Mavi işaret var ya. Gidiyoruz. Allah. Oğlum fırtına falan var lan bildiğin, aşırı yüksek sesi var. Oyun sesi çok yüksek ya.
Tipi filan.
Bir dakika, ben şu oyun sesini bir kısmak istiyorum abi. Bir saniye hemen.
Bayağı tipi çıktı. Valla oyunda böyle tipi bir tek Long Dark'ta gördüm. Başka bir oyunda görmedim. Bayağı güzel yapmışlar.
Değil mi?
Kar fırtınası.
Abi sesi birazcık kıstım. Araç sesi niye az geliyor ya? Allah Allah. Bir dakika. Master ne oluyor master? Seste.
Usta.
He?
Usta demek. Master usta demek ama.
Araç sesleri niye gelmiyor abi?
Ses efekt. Ses efektleri kaçta?
40'ta beni 40'a çektim.
Master. Master hiç bilmiyorum kanka. Usta demek master da.
Araç sesi neredeyse gelmiyor ya.
İngilizce.
Niye böyle oldu? Karlı şeyden dolayı mı? Sende geliyor mu araç sesi şu an?
Yok kanka, kar fırtınası var ya, ondan gelmiyordur büyük.
Tamam, tamam. O zaman normal. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Geldik mi benzinliğe? Oğlum yakın mı bu kadar bizim çiftliğe?
Hmm. Aynen. Çok uzak değil.
Ne yapıyoruz şimdi abi burada? Ben bidonu aldım. He, bidonu mu koyacağız? Doldur abi.
Bidonu dolduran. Bidonu dolduruyoruz.
Arabanın benzin girişi nerede lan? Bu tarafta mı?
Bu tarafta kanka. Gözüküyor zaten ya.
He, şu tarafta, tamam. Lan. <laughs>
Eyle koyacaksın kanka.
Ha tamam.
Heh.
<laughs> Yakın. <laughs> Şimdi büyük babamızdan 500 dolar mı kaldı bizde? Ne kadar? Oğlum su gibi eriyor lan para. Para kalmadı.
Aynen ya.
Çek şunu gidem ya.
Şunu koyalım.
Lan şeyi çıkar.
Bas ya bir kop.
<laughs> Oğlum çek şunu. Allah'ım yarabbim.
Anamın. <laughs>
<laughs> Emlakçıyla konuş diyor. Emlakçıyla ne konuşacağız? Emlakçı bekle bizi. Abi oyun gerçekten yani bir başka olmuş. Kış moduyla birlikte.
Fırtına bayağı fena olmuş ya. En son girdiğimde böyle bu kadar fırtına yok.
Lan göz... Vallahi. Dur bakayım. <laughs>
Lan kaza yapacağız.
Allah'ım ya. Evet, ne diyor?
Of, arabaya bak.
İyi günler. Yakındaki çiftliğin yeni sahibi siz olabilir misiniz acaba? Evet, buyurun benim.
Hmm. Merhabalar beyefendi.
O halde sana inşaat kılavuzunu vermem gerekiyor. Bu kılavuz sayesinde çiftliğin yeni baştan oluşturabilirsin. Yalnızca kendi arazinde inşaat yapabileceğini unutma. Allah Allah. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Çiftlik işlerinde başarılar. Evet, şey çıktı abi, inşaat sistemi çıktı. Ne diyor? Dairesel menüyü kullanarak inşaat moduna geçebilir ve çiftliğini inşa etmeye başlayabilirsin. İnşaat için şu inşa malzemeleri gereklidir. Kalas, torbalarca çimento ve metal nervürler. Kalasları kendin üretebilirsin inşaat için. Geri kalan malzemeleri ise hırdavatçıdan temin edebilirsin. Tamam. Teşekkürler. Bırak beni de gideyim artık, değil mi? Erdem orada. <laughs> Oha. Oğlum burada kar efekti çıkıyor. Bu ne lan? Bu ne oğlum?
<laughs>
Dur bakayım, bu dayıyla da mı konuşacağız?
Oo, arkadaki manzara güzelmiş.
Hoş geldin. Buradan bir araba alabilir veya onu kişiselleştirebilirsin. Tüm yeni müşterilerimiz için 4 tekerlilerine yalnızca 10 dolar karşılığında radyo takıyoruz. Bu binanın arkasındaki garaja sür ve radyoyu taktır. Bu araç satın almak, bir araç satın almak için öndeki bilgisayarı kullan. Devam et. Tamam. Tamam. Abi bir yürü git ya. Oğlum buna mı?
Kullanıcım yok.
Bir dakika, buna radyo taktır diyor herhalde. Allah'ım yarabbim, atla da radyo tak. Yani buna radyo taktırınca ne oluyor ya? Allah Allah. Hah.
Saçma sapan bir şey.
Dur bakalım, taktıralım neyse.
Şey,
Radyo. Yükselt. Taktık. Çık. Radyomuzu taktık.
250 dolar.
He?
Ha yok, 250 dolar gelmiş. Şimdi nereye gidiyor? Hırdavatçı'ya gideceğiz.
Hırdavatçıya aynen kardeşim. Hırdavatçıya. Allah, oğlum first person modunda çok sallanıyor lan araç. Titriyor bayağı.
Hmm.
Biz geldik.
Arkada kanka giriş.
Hadi ya. Atla. At.
Sen git götür bu arabayı ben.
Tamam.
Yok yok, götür sen arkada. Buradayım.
Lan ben Özmen.
Hırdavatçı dayı. Tüm mağaza alışveriş yapabileceğin terminalini bulmaktadır. Terminale git ve şimdi. Buraya mı diyor lan? He.
Yeni bir şeyler geldi. Yeni bir şeyler geldi.
Ama haritada da değişiklik olmuş. Ben bayağıdır oynamadım. Çok az oynamıştım. Abi. Oyuna birçok şey eklenmiş. En son...
Şey
He?
ucuz testere
Dur abi. Ben hemen onları alayım sana zahmet. Bir dakika abi. Balta diyor. Sepete ekledim. Ne diyor başka, sen söyle kardeşim.
balta
Evet. Başka?
lev
Levye mi?
ucuz,
Tamam. Levye bir de ne?
aynen. Testere. Ucuz testere makinesi. Masa testeresi.
Dur nerede o? Bir dakika bulayım.
200 dolar olan var ya henüz.
Oğlum para.
Levyenin yanında.
Levyenin yanında.
Para 673 dolar var.
Oğlum. Lüks. Ha, ucuz masa testeresi. Tamam, onu mu al diyor bize.
Aynen aynen.
Tamam. Kasa abi. Alışveriş için teşekkürler. Rica ederiz kardeşim. Hadi. Lan arabamız nerede bizim? Nerede lan makineler? Aa.
Ben de mi almam?
Aa buraya geldi lan.
Ha ben almadım daha.
Oğlum.
Benim de almam gerekiyormuş.
Hayır oğlum, niye alıyorsun? İki tane. Bir tane yeter.
Yo bende gözükmüyor kanka. Ha bir dakika. Alta. Tamam.
Hadi ya, öyle mi? Ha, makineyi alma, makineyi alma.
Koy bakayım arabaya.
Makine bir tane yeter.
Tamam tamam.
E ne yapacağız? Satıcıyla konuş. Konuşalım kardeşim.
Satıcıyla konuş.
Nerede bu satıcı?
Market. Market.
Nerede lan? Ha şurada. Vallahi direkt yoldan değil dağdan bayırdan gideceğim. İlk başlarda da...
Uç be.
Oğlum lan buradan da gidilmez lan. Gidilir mi? Allah kahretmesin.
Nereye gidiyor?
Gidilir gidilir.
Ama kayabilir.
Ulan Erdem bir şey diyeyim mi?
Kar var ya.
Dediğin gibi şu an inanılmaz zorlanıyor.
<laughs>
Şey olmasa kar modu falan direkt çıkar oradan değil mi? Allah lan! Allah!
Lan.
Lan oğlum taklaya geldik. Allah kahretsin.
<laughs>
<laughs> Lan çık oğlum. Oğlum hakikaten zorlanıyor lan. Şimdi bu görevleri bitirdikten sonra ne yapalım? Nasıl para kazanalım kanka? Yani ilk, değil mi?
Av yapabilir.
İlk başta mecbur avcılık. Öyle görünüyor.
Aynen. En iyi para onda var. Ya da testere şeyle ağaç kesip
Kalas kalas üretelim. Aynen öyle.
Kolay gelsin.
Şimdi samanla tavuk mu aldırıyor? Öyle bir şey aldırıyor sanki. Aynen.
Hoş geldin.
Tavuk.
Alışveriş için yan odadaki terminali kullan. Satın alacağın ürünler dışarıda belirir. Hayvanlar hakkında ayrıntılı bilgi için açıklayıcıya göz at. Eşyaları satmak için onları hemen yandaki alana yerleştir ve terminali kullanarak satışı onayla. Tamam. Ne yapalım?
Ben şuradan bir sade soda alayım kanka.
Yumurta sepeti ve 2 tane tavuk al diyor abi.
Sade koy.
Ben onları hallediyorum. Bir dakika.
Ben de şuradan bir sade soda alayım.
<laughs>
<laughs>
Bana da al kardeşim bir tane sade soda, iyi gider. Bir tane yumurta.
Aldım iki tane.
Tamamdır kardeşim. Hayvanlardan 2 tane tavuk diyor değil mi?
Abla şunları bir poşete koysana ya.
<laughs>
Elimize götürmeyelim. <laughs> Heh, tamamdır, verdi poşet.
1 2. Abi 2 tane tavuk aldım. Sade sodalar.
Yumurta sepeti aldın mı?
Ana gel lan buraya bile bile. Sepet de aldım.
Aha. Heh. Gel buraya.
Tut şunları koy. <laughs> Tipe bak. Sepet nerede? Heh.
Bir dakika. Tamam.
Atla kardeşim gidelim.
Dur şu poşeti de bagaja koyayım.
Kapıyı kapat da dükkandakiler üşümesin. Dükkandakiler üşümesin kardeşim. Heh. İnsanlara eziyet.
Şu poşette bagaja koyayım poşeti.
Koy kardeşim aynen. Bagaja koy da.
Buralara içeri.
Aynen sodalarımız dökülmesin. Şimdi çiftliğe git diyor abi. Çiftliğe yardırıyorum. Oğlum yoldan gideceğim ya.
Şu arkadan yardım.
Lan oğlum gene dağa bayıra çıkaracağım.
Sağdan gidiyor. Daha yakın. Hemen.
Bak bak bak, fırtına denince şey oluyor bak. Aracın sesi daha çok geliyor. Hakikaten ne çok fırtına varmış lan.
Hmm, aynen.
Şimdi ne yapacağız?
Tavuklar çıkarıldı diyor. Bir dakika. Tavukları nereye koyacağız ki? Ha şeye koyduk galiba. Bu ahır gibi var ya.
Tahıl bulundu. Alana yem dök diyor.
Oraya götürseydik arabayı.
Lan arabayı getir. Dur dur. Arabayla gidelim oraya. Oraya kadar koşma.
Gidiyor.
Geldim. Allah kahretsin. Lan yanlış arabadan indim. <laughs> Korna hangi tuştu lan bu da? Korna yok mu?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Oğlum ben ne yapıyorum? Ben de dönülecek falan.
Yürü oğlum gez. Gez buralarda sen.
Yürü. Geldim abi. Nereye bırakıyoruz? Buraya mı bırakıyoruz? Oğlum.
Aynen kanka. Sal gezsinler.
Aha yem burada. Yem burada nereye? Buraya mı? Oğlum içeriye mi döküyoruz yemi?
Hmm.
Allah Allah.
Yerden yiyorlar zaten. Kalmıyor sonra bitiyor.
Nasıl yemi dökeceğiz? Nasıl dök?
Yere koy onu. E yap sonra.
Ana. Yiyin lan. Dışarı çıkamaz değil mi bunlar?
Su dolduracağız da.
Kaçamaz değil mi dışarıya?
Kova.
O burada kanka. Su dolduracağız şimdi.
Tamam abi. Şunu aldım ben. Bunu alıyoruz. Aldım.
O masada.
Nereden dolduruyoruz?
Koy onu.
Ama bir yeri göz.
Yok yok. Dolu zaten o.
Dolu mu? Hadi ya.
He.
Bunu aldım.
Ama onu nasıl dol?
Aa. Ha şuraya dur. Aha doluyor lan.
O bitince onu nasıl dolduruluyor hiç bilmiyorum ama. Bu bidon.
Bu bidon ben de bilmiyorum. Küçük kümes planı oluşturuldu. Tabi abi hemen oluşturayım. Küçük kümes mi kur diyor abi. Erdem.
Aynen ufak şey kümesi.
Ufak mı?
Aynen aynen kanka.
Bakayım abi hemen.
Ben de ağaç kese koyayım olmadı. Ağaç lazım oluyor çünkü.
Olur olur olur. Küçük kümes. Tamam. En fazla 5 tavuk. Tamam. Nereye kurayım bunu? Tavuk kümesimizi nereye kuralım sence? Gel abi.
Şuraya bak kanka var. Burası daha iyi. Bak şurası var ya.
Duvarın dibi mi?
Aynen.
Valla. Dur. Arkası açılıp kapalıyor mu yani? Arka tarafı kapalı olsa bir şey olur mu?
Yok yok. Sadece üstte zaten ön taraf açık. Bunun benzini yok.
Hemen.
Benzin, benzin nerede?
Oğlum bunu düz kurmak da zor iş lan. İptal edebiliyoruz mu geri parası? Ücret gidiyor mu iptal edince?
Yok ya. Kuruyorsun zaten silebiliyorsun. İstediğin zaman tekrar.
Lan ne oldu? Kurdu mu?
Benzin.
Lan nasıl bırakacağım?
Tamam. Oldu.
Oldu mu şu an? Tamam abi. Ne yapacağız şu an?
Ha? Tamam.
Bidonu al diyor. Dur.
Odun kes.
Bidon nerede? Ne bidonu?
Tamam tamam ben koydum bidonu.
Koydun mu abi? Tamam. Ahşap kütük alında dur. Kütükleri alamıyorum. <laughs> He, ele geçtim dur tamam.
Koy sen.
Oha.
Gece oluyor yalnız.
Akşam oluyor değil mi?
Aynen.
Şimdi ben az bir şey daha ses arttırayım.
Anam. Yanlışlıkla aldım ya.
Niyaz geliyor ya.
L'den ışığı aç.
Sesi bir ayarlayamadım.
L'den ışığı aç.
Tamam iyi böyle ya. Hangi tuş?
L kanka.
Kafa feneri mi lan? Ne o?
Hmm.
Şeye nasıl bakacağız? Karakterimizin yüzüne nasıl bakacağız? Kafayı çeviriyor ya mouse döndürünce. Dur. Kafayı çevirmeden bakabiliyoruz mu yüzüne doğru?
<laughs> Baktırmıyorum.
Baktırmıyor mu?
<laughs>
<laughs> Dur lan bir. Bakamadım ya. Vardır onun bir yolu da. Neyse neyse. Şöyle heh. Şimdi bizden ne istiyor?
Kaç? 8.
Kümesi inşa edip daha sonra...
Tavukları içine koyacağız da yemi oraya. Saçma bir yönden. Madem önce kümesi yaptırırsın sonra yemi dök. Lan tavuk dışarı kaçmış. Gel buraya. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun dışarıda?
Tavuk mu? Tut tut tut, kaçmasın. Tut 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 tut.
He. Kapıyı açık bırakmışsın ya.
Oğlum biz size 50 dolar para ödedik. Nereye kaçıyorsunuz lan? Kıstır hemen. Vallahi var ya. Çiftlik şeyimiz... Aa! Aa! Yanlışlıkla makineyi aldım.
3 tane daha lazım.
Lan ne yapıyorsun?
Anam.
<laughs> Sen de benim yaptım.
Gene makine aldım ya.
Benim yaptığımı yapıyorsun. Lan niye çalışmıyor bu? Ha. Kes kes kes. Ne kadar kaldı bu?
Bundan iki tane almak daha iyi oluyor.
3 tane.
İki tane, üç tane.
Aynen abi aynen. Alırız. Paramızı güzelce.
Hatta o lük falan daha iyi kesiyor diye biliyorum.
Vallahi.
Yani daha hızlı kesiyor hemen zırt kesiveriyor.
Abi kümesimizi yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş ilk bölümümüzü burada noktalamış oluruz. İkinci bölümümüze de tavuklarımızla ilgilenerek devam ederiz. Derken kümes bitti. Allah. Lan. Allah.
Tavuk koyan mı yok koymuyorum ya.
Gir lan. Oğlum Ben giremiyorum. <laughs> Lan tavukları getir. Tavukları koş koş.
Kanka yemler şu an orada bence koymuyor.
Harbiden ha. Yemleri kaldır diyor.
Yemle suyu burada.
E'ye basıp kaldırayım mı?
Yok kaldırma kaldırma.
Ne oluyor kaldırınca?
Boşa gidiyor.
Ciddi misin?
Boşa gidiyor. Aynen.
Diğer tavuk nerede lan? Aa o zaman tamam. Yo. Abi gel o zaman şey yapalım. Yavaş yavaş o zaman orada bitirelim. Gel gel. Gel. Kümesimizin önünde bitirelim. Gel kardeşim. İlk videomuzu burada noktalamış olalım böyle. Abi çok güzeldi. Şu ışığı da kapatayım ya. Heh. Erdem eline koluna sağlık dostum. 10 numara oldu. Ranch'e de başlamış olduk. Yavaş yavaş işte görevleri yaptık ama minicik bir kümesle bu işe...
Kanka istersen bu uyu gündüz kapat.
Efendim?
İstersen uyuyan bir de gündüz olsun.
Gündüz mü kapatalım? Hadi gündüz kapatalım.
Aynen.
Karanlıkta bir şey gözük.
Aynen. Kaç oldu saat? 7. Aynen. Abi. İki tane tavuğumuz var. Bir tane odun kesme makinemiz var küçüğünden. Talas üretebiliyoruz değil mi artık? Kümesimiz var. Bu kümesi de 5 tane tavuk oluyor en fazla.
Hı hı.
Fulleriz abi. Yavaş yavaş tavukçulukla yumurtalarımızı satarak paramızı kazanmaya başlarız. Eline koluna sağlık Erdem. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Rica ederim.
O zaman dostlar, video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi <laughs> Aynen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
<chuckles>
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone de olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.